Kıymetli basın mensupları, çok kıymetli dava kardeşlerim, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Bugün yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir Pazartesi. Zenginlerin otellerde, kayak merkezlerinde keyif sürerken fakirlerin evde hapsolduğu, zincir marketler cirolarını katlarken küçük esnafın bitirildiği, İngiltere mutasyonundan sokağa çıkma yasağının olduğu ama İngiltere'den gelen turistlerin kısıtlamadan muaf olduğu bir hafta sonu daha geride bıraktık. Yeni haftanın ülkemize ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bu hafta sokağa çıkma yasağını çarşamba gecesi açıklanan bir kararla bir gün daha ilave edildi. Yani sadece on dokuz saat önce yasak bildirildi. Bu kararla sebze meyve, meyve esnafı en çok mağdur olan kesim olmuştur. Yapacağı satışları da hesap ederek aldığı ürünler elinde kalmıştır. Bu ürünleri pazartesi satma ihtimali de çok düşüktür. Çünkü üç günde bu ürünler tazeliğini kaybedecektir. Satsa bile zararına satmak zorunda kalacaktır. Ürünlerin fiyatlarının yüksek olması sebebiyle de binlerce liralık zararları olmuştur. Ekonomik olarak zaten zor günler yaşayan bu insanların zararını kim karşılayacak? Cuma günü kurulacak pazarda evine bir dilim ekmek götürecek olan pazarcı esnafının geliri zincir marketlere aktarılmış, zengin daha zengin, fakir daha fakir hale getirilmeye devam edilmiştir. Pazarcı, pazarcı tezgahını açamazken marketlerin sebze ve meyve satması haksız rekabet değil midir? Yasaklarla ilgili biliyorsunuz şehrimizde de belediye kararı bir, e, belediye meclisi bir karar almış. bir Mart'ta aldığı kararla eski yoğurt pazarı ile Emniyet Müdürlüğü arasındaki yolu servis araçlarının kullanması yasaklanmıştır. Konuyla ilgili meclis üyelerine ve belediye başkanına birkaç soru yöneltmek istiyorum. Bu kararın alınmasını tavsiye ve teklif edenler ehil isimler midir? Trafik sıkışlığına servis araçlarının sebep olduğuna dair bir veri var mıdır? Gün içerisinde bu yoldan kaç servis aracı, kaç ticari araç ve kaç özel araç geçmiştir ve bunların toplamı kaçtır? Servis araçlarının toplam araç sayısına oranı ne kadardır? Söz edilen yukarı, yolun yukarı kısmında bulunan, mesela Çavuşbaş gibi mahallelerinde ikamet eden, servise binecek insanların Yeşil Yol Caddesi'ne kadar yürümek zorunda kalacakları sizi hiç rahatsız etmiyor. Yürüyenin bayan, çocuk ve engelli olabileceğini düşündünüz mü? Yağmurda, karda, sıfırın altındaki sıcaklıklarda, gece geç saatlerde yürümek zorunda kalanların yerine kendinizi koydunuz mu? Sonra yasaklı yol üzerinde bulunan Kadın Ana İmam Hatip Ortaokulu'nu düşündünüz mü? Şehrin her yerinden servisle taşıma yapılan bu okula öğrenciler nasıl gelecek? Milli Eğitim Müdürlüğü taşımalı eğitim kapsamındaki bu okula köylerden gelen öğrenciler nasıl ulaştırılacak?